Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'a yeni bir etkinlik geldi. Mortis. Ve Mortis'in üzerine tıkladık. Birazcık bekleyeceğiz. Ve tabii ki de Mortis'i yok et, ödülleri topla diyor. Biz Mortis'le öldürmemiz gerekiyor. Bir de ölmemiz gerekiyor. Yani böyle. Gençler, gördüğünüz gibi yani siz iki gündür Brawl Stars'a girmiyorsanız çabuk girin, Mortis'le ölün ve Mortis'i öldürün. Çabuk olun. Çünkü bu etkinlik sadece beş gün. Gençler, tamam mı? Bu etkinlik sadece beş gün. beş gün sonra bu etkinlik bitecek. Gördüğünüz gibi beş star hediyesini zaten almışız. Ondan sonra iki tane ölü kutu alacağız. Bir rozet alacağız. Mortis'in hiper şarjını alacağız. Legendary Star Drop alacağız. İki tane Mortis oyuncu simgesini alacağız. Biri yüzü, diğeri poposu. Ve burada da Mortis yok et, ödülleri topla diyor. Ona bir tıklayalım. Bugünden başlayıp sekiz Temmuz'a kadar Mortis herkes için ücretsiz olacak diyor. Çok garip bir şey.
Brawl Stars forever!
Şimdi benim katıldığım bir kulüpte böyle biri var. Bakayım bir hesabına. Gençler, gördüğünüz gibi hesabı böyle. Bende Ellie yok, onda Ellie var. Gördüğünüz gibi gençler.
Benim sadece üç karakterim eksik.
Oh no, I made a mess. May the wind guide my path. Let this be a gentle lesson. Oshiroi on point. Forgive me, I'm not used to violence. A gentle fan, a mighty wind.
Cat's got your tongue? Yes, I have. Uh, wh- where, where did that small red dot go? Oh, did I smell tuna? Cat's out of the bag.
G'day, you bacon beauties. G'day, you bacon beauties.
Let's go beat up some bots.
Can I smite you from here?
Gençler bu arada o iki etkinlik ne zaman gelecek yorumlara yazın, ben bilmiyorum. Melek Şeytan etkinliği. O iki etkinlik ne zaman gelecek yorumlara yazın. Çünkü ben ne zaman geleceğini bilmediğim için. Burada Hermes Max ve Ares Nani var. Burada da Perfezioni Lumi var. Süper Ender. Burada Pegasus Berry var. Burada da sezonun kahramanı Koyun Daryl var. Burada hiper şarjlar var. Bu iki kostümün sesi var.
And the burning continues.
Bu da güzel ama sesi yok. Bu, bu üçün, bu dördünün arasında en kötüsü. Çünkü bakın sadece özel savaşçı modeli var. Gençler, bir kostüm için sadece özel savaşçı modeli yeter mi? Tabii ki de yetmez. Bir de süper ender. Ender olsa neyse. Yani bu kostüm bir çöp. Bence gençler sporcu Bull yerine Viking Bull'u alın.
Bence sporcu Bull'u sevenler yok. Hem de hiç yok. Çünkü efektsiz, animasyonsuz bir kostüm. Bence onu bence onu almayın. Onun yerine gidin Viking Bull'u alın. Süper Ender bir Bull kostümü almak istiyorsanız Viking Bull size yardım eder. Gençler, gördüğünüz gibi dün video atamadığım için özür dilerim. Bugün iki tane atacağım. Bence şu iki kostümü sevenler var. Çünkü destansı olmalarına rağmen sesleri var. Şöyle bir kataloğa da girelim. Burada Olimpos efsaneleri var.
That was not my intention.
You're welcome.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
You see me rolling. Double barrel darrow for the win! YOLO ho and a bottle of barnacles!
Bir de arkasına bakalım böyle.
We got this, Clyde. We got this, Clyde. Uh, exciting! Look at all those explosions! My time, my show.
Ve gençler gördüğünüz gibi burada spreyler, rozetler ve simgeler var. Burada kostümler var.
Roll the R!
Bir de buna bakalım. Hades'in efsaneleri.
All the colors of the rainbow!
Pegasus Berry.
I'm so overpowered about this.
Safir Medusa Emz.
Ugh, did someone here unfollow me?
Şimdi bu üç kostümü neden Olimpos efsaneleri güzelim temadan aldınız, buraya koydunuz?
You totally deserve that.
Bu soru işareti kim?
Şimdi bunu bekleyelim bir. Haberler diyor. Elveda hastalıklar. Dengeleme değişiklikleri. Sürüm notları, Katana Krallığı Savaşı. Marcelino çarpı Brawl Stars. Güncelleme ve kayıtlarda yapılan değişiklikler. Mortis'i yok et, ödülleri topla diyor. Videolara bakalım mı? Böyle çok güzel videolar var. Daha fazlası diyelim mi? Şöyle aşağı doğru bir kaydıralım. Neyse gençler, buradan çıkalım. Bir görevlere bakayım bir. Bana hangi görevler var? Çok güzel hasar verme görevi var. Ben bunu aşamalıda falan yaparım. Neyse gençler, artık bay bay.